Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft videosundayım. Yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Şu an Arda ile online oynuyoruz. Bu arada benim bölümüm, benim de kanalım. Şu an görüyorsunuzdur zaten.
Baran'ın eşyaları bende. Aslında Baran benden ilk önce beni öldürerek 12 tane demir bulmuştum. Hepsini çaldı. Baran dışarıdayken meşaleleri takip et. Ben de geleyim dışarı. Sen de gel.
Ha, gördüm kanka.
Tamam kanka.
Meşaleleri gördüm. Oradaydı.
Sen de bana şey yap. Crafting table yap. Odun kırıp.
Tamam. Odun kırayım. Odun kıracaktım zaten. Demiştim.
Anneni. Uf ya. Abi iki tane yeter abi ya. Tamam o yeter.
Ya boş ver. Çok yapayım çok. Çok stick iyidir.
Abi elinde kırma, yazık sana. Acıdım hadi, kırma kırma.
Tamam, 3 tane aldım.
Acıdım acıdım. Acıdım.
Hemen açtım.
Acıdım. Acıdım. Acıdım.
Hadi.
Abi sende güzel şeyler var mı ya?
Yok, şu an elimde bir tek bu var. Sen onu öldürdün mü?
Tabii abi, öcümü aldım arkadaş. Öcümü aldım.
Tamam, şimdi şuradan.
Chest'ten bakalım neler var.
Arda ya biz de iyi yaptık ha. Sen iyi yaptın asıl. Gece torçları yere koyduk arkadaşlar. Bulmakta zorlanmayalım diyor.
Aynen.
Çok salakça bir şeye baksana ya.
Benim.
Yerde odun mu olur? Onları da kırayım bari.
Olur kanka. Oha abi. Chest bakta kaldı, açılmıyor. Ah, açıldı. Ben bir çıkıp bir yere gidip geliyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Çok özür dileriz. Evet arkadaşlar, çok özür dileriz. Arda da dur Minecraft.
Benim internet çekmiyor kanka. Dur biraz çıksın.
Evet.
İki çekiyor çünkü az önce hiç çekmiyordu. O yüzden olmuş.
Tamam.
Ha, tamam kanka. Sen gel kanka.
Dur, ben daha nereye gidiyorum? Şuradan gideceğim.
Ben şurada Baran'ın eşyalarını chest'e koyayım diyeceğim de chest'e doldu, bir tane daha chest atayım. Baran bir sürü eşya yaptı. Cobblestone'un hepsini harcadı neredeyse. Baran senin eşyalarının bir tane 64'lük şundan vardı.
Ya boş ver. Ya kanka ikimiz aynı kullanak ya.
Hayır abi, ben senin eşyalarını vereyim. Yani sana lazım olabilir.
Kanka sen neredesin ha? Ay gördüm kanka.
Zaten madendeyim kanka. 9 demirim vardı. 30 tane şey benim toprak.
Sen neredesin şu an?
Benim değil.
En son buraya koymuşsun. Sen neredesin? Ha?
Abi ben madendeyim. Abi.
Crafting table vardı şurada.
Abi tamam, hayır crafting table. Şu bak meşaleler oradan devam ediyor. Şuradan görürsün. Ben senin yanına geleyim mi, sen mi buraya geleceksin?
Ben oraya geleyim ya.
Abi ya sen şey görürsen abi öldür koyun.
Sen uğraşma.
Bende iki tane yün var, bir tane daha yün gerek. Abi sendeki yatak nerede?
Çek.
Chest'e mi koydun abi şu yukarıdaki?
Ha, öbür eve koydum kanka. Arkadaşlar yer altına ev yaptık.
Evet. O eve şimdi gideceğiz. Burada maden buldum. Demir buluruz diye karıştırdım madeni.
Buldu da 12 tane.
Buldum. Bir sürü demirimiz vardı arkadaşlar. Harcadık, demir bot yaptık. Bu arada Baran senin yatağın nerede?
Az önce geçtim ya.
Kanka kabul şey getir. Getir onları şey.
Kanka sen neredesin? Az önce buradan geçtim.
Kanka versin.
Yollar karıştı.
Kanka sen yanlış gittin. Durun arkadaşlar, ben aldım Baran'ınkini. Meşaleler buradan devam ediyor. Kanka görmüyor musun?
Ha ya.
Yazımı gördü Baran. Şu an yazımı siz görüyorsunuz ekranda. Gösterdim Baran'a.
Evet.
Hadi abi Baran biraz hızlı ol ya.
Hızlıyım. Şu an hızlıyım.
Abi senin yatak gitti.
Ha, boş ver kanka ya.
O kadar kesmiştik kanka hani şimdi.
Boş ver öbürü eve.
Akşam ne yapacağız? Meşalemiz de zaten çok var ama.
Akşam kalır ya. Yapmayız.
O mavi kırmızı, mavi kırmızı, mavi kırmızı.
Keşke gerçekte de böyle olsa. Yatağımız olmasa hiç yapmasak. Ay ölürüm. Canım dost.
Abi neredesin, neredesin, neredesin? Aa aşağıdayım, ben de geliyorum.
Aşağıdaymış. Tamam tamam tamam. Sende bot var. Sen düş. Ha dur atayım ben sana odun. Al.
Osurdum Baran'ı. Baran chest'te bu arada eşyaların. Daha bir şey vardı.
Hepsi mi benim?
Evet. Dur şunlar da senin hatta.
Hepsi benim. Direksiyon aldım, onu aldım, onu aldım, onu aldım, onu aldım. Onları.
Şunları bitti.
Bunları, bunu, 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 bunu. Bunu sen bana vermiştin. Şu 64.
Bir chest'e bakıyorum. 9 yoktu ama sen de vermek istedim. Canım istedim. Bir bakıyorum chest bomboş. Aman tanrım dedim.
Ha, arkadaşım diyordu.
Abi sen çok toplamışsın odun ama olsun. Çok odun iyidir.
Dediğim gibi çok ciddi yaparız.
Al abi sana şey yaptım.
Ne?
Deri bot yaptım.
Tam deri bot. Sen onu at abi bana.
Attım.
Tamam.
Arkanda abi.
Şimdi şuradan
Bakayım.
tamam neyse onları ben alayım.
Abi ben demirleri...
Nerede? Şu an elinde mi?
Abi sende kömür var mı?
Evet. Kömür 9 tane var.
Tamam at abi onları bana.
Tamam.
Demirlerimiz yapmalıydı.
Şey üstümü giyeyim.
<laughs> Üstüne giyiyor Baran arkadaşlar. Bakmayın lan ayıp çocuğun üstü giyiyor. Abi Mobizen çok iyi bir oyun.
Evet ya. Arkadaşlar Arda Türkçe takıntılı oyuncu. Ben de Burak oyunda.
Bakın benim suratıma. Bakın şu güzelliğe bakın ya.
Al o zaman al güzellik burada.
Değil mi? Abi ya canım az. Bak abi kılıcım var zaten.
Ha tamam tamam tamam. Tamam ben stone'la.
Öldürürüm bunu.
Ben stone yaptım. Sen demirle yaptın. Tamam.
Ama benim canım az, sen kazandın.
Senin kaç var şu an?
<laughs>
Çok az diyor bir de.
Abi bak beni korkutuyorsun.
Oo, Arda parti yapıyor. İki yerde de deniyor. Parti parti parti.
Baran mallık yapma bana.
Yerleri kazacağım lan. Yerlerden belki bir şey çıkar.
Abi şey yerleri kazacağım diyorsun da sen kömür bul bana. Kömürleri kazmamız lazım.
Kömür burada vardı sanki. Şuradan ben.
Ben yerleri kazıyorum. Baran'dan kopya çekmek ne güzel oluyor arkadaşlar. Kırmızı seslerine bak. Benim sesler full açık. Tamam. Senin ses full açık mı?
Bir bakayım. Ayarlar. Açık.
Tamam. Abi keşke demir olsa.
Bir de demir çıkıyormuş kanka. 20 tane demir çıkıyormuş. 20.
12 de orada 32. Değil mi? 20.
Yukarıya çıkacağım. Hiçbir şey yok.
Aynen 32 herhalde. Sana kötülük yapıyorum.
Kanka ben sana blok atayım. 24 tane normal blok var. Yukarıya çıkarken kullanırsın.
Tamam. Tamam lan. Lan tamam. Abi.
Şu an ezan okunuyor.
Evet arkadaşlar, sesi de geliyordur.
Rahatsız olmazsın zaten. Çünkü ezan yani.
Allah'ın izniyle. Ben önce bir çıkayım, sonra sen çık. Altta bir şey yoktur.
Kanka.
Bak bak, chest'teki her şeyi almış, boşaltmış.
Kanka.
Hiçbir şey bırakmamış.
Bugün bu arada 20 Mart. Fenerbahçeliler veya Galatasaraylılar bilir. Bugün derbi var. Galatasaray Fenerbahçe.
Derbi derbi.
Saat 8'de Amber Lig TV'de.
Aynen derbili.
Onu da demiş olayım yani.
Abi ben set olacağım herhalde.
Sonra demedi demeyin.
Abi ben set olacağım herhalde. Aynen abi, full day şu an iron set oluyorum arkadaşlar. Baran artık beni öldüremeyecek. Ben Baran'ı rahatlıkla öldüreceğim. Şimdi artık.
Evet arkadaşlar, şuraya şimdi bir tane.
Bak Baran. Gel bana bir bak, arkadaşlarımız da görsün. Bak bak, kendi aklımla topladığım demirlerle kendime demir set yaptım. Bak bak.
Neredesin lan?
Yüzün erkek görsün.
Ta neredeyim lan?
Abi sen yer altındasın değil mi? Yüzün erkek görsün Baran, yüzün erkek görsün. Bak bak, şuna bak.
Oo.
Bak bak. Gel hadi demir bulalım, sana da set yapalım. Acıdım arkadaşlar. Ağlayacağım. Yazık.
Aa, önde çıktı.
Abi ben yaptım. Güzel olmuş mu böyle dönmeli?
Ana dönmeli.
Deniyorsun aynı yere çıkıyorsun.
Oynuyoruz. Oh yo yeah.
Abi benim iron kazmam da kırılacak ya.
Şuraya koyayım. Arda deniyoruz.
Abi, arkadaşlar ben Kürt gibi konuşuyorum ama Kürt değilim. Bakın. Ya abi ne yapacağız ya? Nerede kırak bari.
Evet şu an arkadaşlar çok güzel oldu. Burası çok güzel bir oda oldu.
Çık abi çık. Kafana vururum. Orası boş kalmış. Kapatacağım. Ben bu odayı biraz daha büyüteceğim. Bana ne?
Ya büyütmeyek.
Ben büyüteceğim. Ben istediğimi yaparım abi. Burası evimiz olacak Baran.
Zaten evimiz.
Git sen, sana bir görev vereyim mi? Git dış.
Nereye gideceksin lan? Dışarısını kapatmışsın. Dur. Çapa var. Neyse kazma elime alayım.
Aha kömür. Abi lav bulsak lavın yanında diamond falan oluyor herhalde.
Ama ölürüz.
Bildiğime göre.
İşte o var.
Lava düşmeyiz ki abi. Dikkatli kazarsak. Abi şu an ne yaptım bilmiyorum. Of. Abi odayı büyütüyorum ya. Abi şuradaki kömürleri almadan ben durmam. Ah kırıldı. Sıçtık. Hemen şurada. Setim abi şu an çok seviniyorum arkadaşlar. Ama bağırarak sevinmiyorum. Bağırarak sevinsem çünkü site inler. Benim bağırmam güçlü.
Öyle. Evet. Bizim sitenin en iyi dövüşçülerinden biri.
Abi şu kömürleri görünce kendimi tutamıyorum.
Tamam.
XP veriyorlar hep.
Ha aynen ya. Ben de şu an kömür aradım var ya. Hep orada. Daha kazı.
Gel kömür burada var, sen azıcık level atla kanka, ben 5 oldum.
Nerede? Yanına geleyim.
Gel. Ya bu kömür ne bitmez bir şey ya arkadaşlar yani. Kömürü buldum mu bitmiyor.
Aa kömür dolu. Kanka sen git, ben bunları kazayım. Hem level verir bana.
Aa ben de level Ananı!
Yukarıda da var.
Abi kurtar beni. Baran kurtar kurtar lan kurtar, öleceğim öleceğim öleceğim, kurtardım.
Benim de canım.
İstemiyorum kurtarmanı, yeter bu kadar.
Oh.
Önümden döndüm. Şurada crafting table'ımız. Yes. I do.
Her şey hemen olayım.
Onu kim koydu oraya şimdi?
Kanka elimde 5 tane kömür var. Atayım mı?
Abi ben kömür nerede?
Aa, arkadaşlar çok özür dilerim. Durduruldu diyor.
Ne?
Minecraft durduruldu diyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Abone veya like getirmeyi lütfen ama lütfen unutmayınız.